Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir deneyle karşınızdayız. Ee, tatlı kızım size bugün güzel bir deney yapacak. Bakalım deneyin sonuçlarında neler göreceğiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, sirkeye, dört tane kabartma tozuna, bir plastik şişeye, bir balona ve bir de bardağa ihtiyacımız var. Ve bir de tepsiye. Yani sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sadece altı malzememiz var. Şu sandalyeyi çekelim. Şimdi arkadaşlar, ilk önce sirkemizi bardağın içine koyacağız. Ay, ilk önce e, sirkemizi bardağın içine koyacağız arkadaşlar. Bir bardakta bir de şişede yapacağız. Farklı deneyler. Değil mi?
Hmm. Evet, bardakta nasıl olacak onu bilemedim canım.
Şöyle birazcık koyduk. Rengi çaya benziyor. Bunu arkadaşlar çay diye birine götürüp de kandırabilirsiniz.
Evet, çay, evet çay gibi. <laughs> Kokusundan anlamazlar mı sence?
Kokusuna da bir şey katarız.
Evet, kokusunu.
Şimdi iki tane kabartma tozumuz var. İstediğiniz kabartma tozunu kullanabilirsiniz. Tabii ki de ikisini aynı anda dökeceğimiz için ikisini de sallıyoruz.
Hı hı.
Ve açıyoruz. Ve şimdi o güzel an. Bence bunu bir kaba koyalım da dökelim. Yoksa böyle dökülmez. Çünkü zor çıkıyor arkadaşlar. Şuradan bir kap alalım. Ve içine dökelim.
Olur canım.
Bakın zor dökülüyor gördüğünüz gibi. Yani dökülene kadar zaten asidi gider.
Hı hı.
Ama bunu hemen tabaklarda şık diye kayıyor.
Olur.
Evet, iki kabartma tozumuzu koyduk. Çöplerimizi şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar koyalım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. İzleyin. Görüyor musunuz? Ne kadar da kabardı.
Evet, çok güzel.
Altına bakın.
Taşıyacak. Evet, muhteşem. Oo. Hmm. Kokuyu hissedebiliyorum.
Çok güzel değil mi?
Evet canım.
Köpükle doldu arkadaşlar.
Asit baz deneyim oluyor acaba bu?
Aslında arkadaşlar bunun e, tam bir ismi yok ama bence ismi arkadaşlar şu şekilde. Yani arkadaşlar kabartma tozunu koyduğumuzda ve sirke, kola gibi şeyler asitli olduğu için hani kolayı da çalkaladığımızda şey böyle e, bir anda böyle patlıyor ya bunun gibi.
Hı hı.
İşte arkadaşlar asitli şeyler asitli olduğu için içine sallandığında veya Ee, bir şeyi döktüğümüzde kabartma tozu gibi döktüğümüzde arkadaşlar bu köpürüp şişebiliyor yani ve yanardağ gibi patlayabiliyor.
Evet canım. Evet, yanardağ patlaması deneyi oldu.
Şimdi arkadaşlar e, masamızı falan bir de temizleyelim.
Hı, götüreceğim. Hayır, ona dökme bir tanem. Direkt lavaboya dök.
Tamam, zaten bu şeyi yıkayacağım.
Tamam. Seni bekliyorum tatlım.
Elim sirke kokuna doldu.
Evet, kızım bulaşıklarını da yıkar.
Ve
Aferin benim tatlı kızıma.
şimdi arkadaşlar bunu şişede yapacağız ama balonla.
Hı hı.
Balonu hemen şekilde sokacağız arkadaşlar. Bu yüzden şu an nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok.
Hı.
Yani.
Bakalım nasıl yapacaksın canım. Ay, tutamam. Elim kokabilir. <laughs> Dur yavaş. Yeterli mi? Evet. Ay ay üstüne de sürdü arkadaşlar. Ay onu hemen kapat canım.
Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Evet.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim okulda bit vakası varmış.
Evet yazmıştı, evet aynen.
Anne bit tokası alalım. Bizim kızlar toplanmış, toplanmış.
Yıpranmış. Sordum neden yıpranmış.
Arkadaşlar müdür yazmıştı. Ee, bizim okulda şey varmış.
Aa, onu şeye boşaltman gerekiyor.
Hayır. Önce buna boşaltacağım.
Hmm. Kaşıkla mı dolduracaksın?
Hayır öyle olmaz ki. Anne bana burada bir yardım.
Hayır, onu öyle yapmamalısın. O olmuyor canım.
Nasıl yapacağım?
Balonun içine doldurursan oluyor.
Aa doğru. Ben bunu bir doldurayım.
Öyle olmaz bir tane. Kaşıkla doldur. Kaşık. Kaşık kaşık.
Ah evet. Şuradan küçük alalım. Tabii ki arkadaşlar hesaba katmadığımız malzemeler var.
Gel burada doldur istersen şunun içinde canım.
Şöyle içine koyalım. Şimdi az az
Ben bir sana yardım edeyim mi?
olur.
Evet arkadaşlar, kendisi yapabiliyor. Çok güzel. Bayağı bir yapmalısın.
Aynen. Şimdi şu an var biraz.
Hı hı.
Baba bir ullak. Burada bunun hepsini koyacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Yoksa olmaz. Birazcık döküldü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İçi doldu şu an.
Hı hı.
Yalnız burayı temizleyeceğim. En, deneyin en sonunda. Baba bir ullak minamı.
İki adet kabartma tozumuzu balonumuzun içine doldurmalıyız arkadaşlar.
Tabii ki arkadaşlar zor oluyor doldurması. Yani hunileri olanlar, huni mi deniyordu, bir şey deniyordu.
Hı hı.
O şekilde olanlar daha kolay iş ama bizim hunimiz olmadığı için anneannemgilin var hunisi.
<laughs> Aynen onların vardı.
Şu şu. <laughs>
Aynen onunla birleştiği için canım. Çayın altını bir kapatayım. Bitti mi?
Daha bitmedi, az kaldı.
Hı.
Bakın duman çıkıyor. Sallayınca duman çık bir şey çıkıyor. Toz çıkıyor.
Hı hı.
Yani arkadaşlar video uzun sürdüyse uza, e, birazcık ilerletebilirsiniz. Çünkü yani bu deney uzun sürecek bir şey. Artanları da şuraya dökeyim de kabarsın. İşi bayağı bir doldu. Ama tam dolmadı. Hepsini koymamız gerekiyor. Baba bir ullak minamı.
Tozu da bana geldi arkadaşlar.
Çok tehlikeli bir işe giriştim.
Hı. İstersen bir elini yıka. <laughs>
Şimdi arkadaşlar şu an çok heyecanlı.
Şunu ben tutayım.
Tamam.
Sen de iki elinle tak. Önce tak, sonra boşalt. Hı. Evet, şimdi arkadaşlar bakacağız. Dök, bir anda dökmen gerekiyor yavrum.
Döktüm. Köpürüyor.
Tam balonu bırak şimdi kendi haline.
Şişiyor.
Şişiyor arkadaşlar. Anne ya patlarsa? Etraf batacak.
Hmm. Bakın arkadaşlar.
Çok korkuyorum.
Muhteşem.
Şişiyor. Ya patlarsa? Bom diye.
Yo, patlamaz.
Bayağı şişti.
Aynen, çok güzel oldu. Hala da devam ediyor arkadaşlar.
Aynen.
Sert. Ay çok güzel.
Aynen. Wow. Bunu patlatsam ne olur?
Evet, bu deneyi başardık.
Aynen arkadaşlar, ikisini de başardık.
Süperiz.
Bir saniye. Bir saniye.
Hmm.
Bunu patlatacağım.
Ama şişeyi tut bari.
Sen anne tut.
Hı. Patlamaz. Patlamaz, patlamaz. Ay o çok tehlikeli bıçak. Ay.
Ya niye patlamıyor lan?
Öyle olmaz ki. Dur dur bir saniye. Arkadaşlar bu arada Yıldız ödevini de bitirdi. Ee, o ödevini bitirdiği için deney yapmak istedi. Biz de deney yapıyoruz. Bizi izleyin. Biz çok eğlenceliyiz. Çok çok izleyin. Çok çok.
Şimdi geldim arkadaşlar. Bunu patlatacağım. Anne tut.
Evet, diş çöpü aldık. Benim elime de getirme de. Oo, muhteşem.
Wow.
Patlattık arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir deneyin daha sonuna geldik.
Deneyimiz.
Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.